Ordulular, Oğuz Kağan'ın ikinci eşinden olan Gökhan'ın oğlu Çepni Türkleridir. Çepni Türkleri Selçuklu döneminde bu bölgeye yerleşmeye başlamışlardır. Oğuz Kağan bir gün ava çıktığında göl ortasında bir ağaç gördü. Ağacın kovuğunda gökyüzü kadar mavi gözlere, ırmak gibi dalgalı saçlara ve inci gibi dişlere sahip bir kız oturuyordu. Oğuz Kağan bu kıza aşık oldu ve onunla evlendi. Bu evlilikten üç oğlu dünyaya geldi ve Oğuz Kağan onlara Gök, Dağ ve Deniz isimlerini verdi. Bir gün Oğuz Kağan'ın çadırına güneş gibi parlak bir ışık girer. Bu ışıktan gök tüylü ve gök yeleli büyük bir erkek kurt çıkar. Kurt, Oğuz Kağan'a seslenir. "Ey Oğuz, sen urum üzerine yürümek istiyorsun. Ben senin önünde yürüyeceğim." Bunun üzerine Oğuz Kağan çadırını toplar ve ordusuyla birlikte bu kurtu izler. Kurtun rehberliğinde birçok zafer kazanırlar. Oğuz Kağan'ın bilge veziri